Ayrıca bu bacaklar gerçek değil. Gerçeği yansıtmıyor. Ben orada da gördüğümde söyledim. Orijinal bacak değil bunlar. Bunlar fake bacak bu. Bunlar şop. Buna inanmayın. Bu gerçek değil ki.
Evet de Can Bey öyle istedi. Dedi ki böyle birebir aynı boyutta olsunlar dedi.
Evet, bu orijinal boyu. Polen Hanım bu kadar. Aa, bu kadar Polen Hanım var.
Can mı istedi bunu?
Evet.
Hı. Ne oldu, bir şikayetin falan mı var? Şikayetin varsa Can Bey orada.
Onu da mı Can istedi?
Yok, onu Polen istedi. Dedi ki kitabın fotoğrafçısı da olsun dedi de Can Bey saçmalamayın dedi. Durdurdu tabii ki. Elimizde de bu kaldı.
Ne bakıyorsun CC?
Ne yapayım, bakmayayım mı? Gözümü kapatayım böyle mi gezeyim ha? Ayağım takılsın kafam mı yarayım yere düşüp? Ne yapayım? Bakmayayım mı?
Yum.
Al.
Can? Can?
Aa.
Can! Can ne kadar güzel olmuş. Maketi.
Aa.
Çok yakışmış maket sana.
Bir fotoğrafınızı alayım ben. Sanem Hanım.
Çek bizi çek.
Hanım. Buradayız. Buradayız Sanem Hanım'a.
Tamam.
Tamam, güzel.
Ben o zaman bir Can'a uğrayayım. Can'ı Can'la yüzleştireyim.
Ha, önce Can.
Sonra Can'a.
Oh! Kovuldum sandım, birden üstüme geldi ya. Kovuldum der gibi geldi, evet.
Hayatım boyunca hep beni taşıyabilecek bir kadın arıyordum. Sonunda bulduğumu düşünüyorum.
Öyle mi diyorsun? Seni taşıyabildiğimi düşünüyorum. Yani sonuçta ben aşkıma sahip çıkıyorum. Bu konuda gerçekten başarılı olduğumu düşünüyorum. Can.
Hı.
Yani ben şimdi böyle maketleri gördüm. Aslında biraz da kıskandım. Yani acaba kendi maketimi yaptırtsam, şöyle yayın evine koydurtsam çok hoş olmaz mı?
İnada bindireceğim diyorsun yani. Sen yaptıysan ben de yapacağım diyorsun. Biz burada gerileceğiz, tartışacağız. Ben bunların hiçbirine müsaade etmeyeceğim. Bu bir iş. Konuyu burada kapıyorum şu an. Ve asıl meselemize dönmek istiyorum. Annenlerle konuşabildin mi?
Can, annem bütün gece çok kötü kabuslar görmüş. O yüzden ben de konuşamadım bir şekilde, çok sinirliydi.
Kabus mu görmüş? Yok artık, çok saçmaymış ya. Gerçekten senkron mu görüyor ya bunlar kabusu? Benimki de kabus görmüş.
Nasıl ya?
Yani insan inanası gelmiyor değil mi? Yani böyle nasıl bir kabus gördüyse böyle sabah boyunluklaydı, böyle boyun fıtığı olmuştu.
Annem delirmişti. Yani ben cesaretimi toplayıp hiçbir şey söyleyemedim. Can, biz ne yapacağız?
Çok tatlısın bu arada. Bunu söylemek istiyorum şu an. Ne yapacağız'a gelince Şu günü bir atlatalım. Tamam, sen bana güven. Elbet sakinleşecekler. Tamam mı? Merak etme.
Ben sana güveniyorum. Tamam. Şimdi yaşadığımız bütün sıkıntıları bir kutuya koyduğumuzu düşünelim. Tamam mı? Kapağını kapatalım, rafa koyalım. Bu yüzümüzdeki bu olumsuz ifadeyi de silip atalım. Çünkü senin yarın doğum günün.
Ha, doğum günümü kutlamasak mı ya? Benim pek ilgi odağı alasım yok bu aralar ya.
Ya nasıl kutlamayalım? Sen benim için çok özelsin, çok önemlisin. Yani ben bu anı kaçırmak istemiyorum.
Seni ben yerim. Asıl sen benim için çok özel ve önemlisin.
İşimin başına döneyim şimdi. Hadi Can, gidiyoruz. Polin kitabı bitsin de bir an önce çünkü acil bitsin gitsin artık. Canlayın.
Sanem ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun? Aşağı iniyorum.
Aşağı iniyorsun da Can Bey'i de götürüyorsun. Niye götürüyorsun? O burada çalışıyor biliyorsun ki.
Evet, biraz nefes almaya ihtiyacı var. Yanımda götürüyorum.
Öyle mi diyorsun? İyi tamam, ben de seninle geleyim o zaman.
Hadi gel.
Eşlik edeyim.
Merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar, sağ olun.
Çok sıkıldım ben burada.
Gideriz birazdan. Eğlenceli bir yere.
Hı hı.
Bu pembe, kırmızı, mor ayakkabı üçünün çok farklı bir oldu sende yani.
Ajansa başladığımdan beri çok ufkum açıldı.
Acayip.
Aa, öyle mi? Hmm. Ben şimdi Can'ın eski kız arkadaşı Polen'in kitap lansmanındayım. Evet. Seni sonra arasam olur mu? Tamam, tamam canım benim.
Hemen başlayalım.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hazır mı mikrofon?
Evet, sanırım hazır.
Tamam mıyız arkadaşlar? Evet, o zaman başlayalım röportajımıza.
Aa, başlıyor.
Polen Hanım, kitabınızın art direktörlüğünü ve fotoğraf çekimlerini Can Bey gerçekleştirdi yanılmıyorsak, öyle mi?
Evet, doğrudur. Tabii ben de bu durumda kendimi oldukça şanslı hissediyorum.
Can Bey eski erkek arkadaşınızdı bildiğimiz kadarıyla.
Evet, bir dönem birlikteydik.
Magazin dünyasının en gözde çiftlerinden biriydiniz. Ki zaten hala çok yakışıyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Ama daha sonra ayrılık iddialarıyla gündeme geldiniz.
Acaba bu kitap yeni başlangıçların sinyali diyebilir miyiz?
Arkadaşım, ne olsun istiyorsunuz ya? Ortalığı karıştırmayalım, çok rica ediyorum ya. Polen Hanım'la biz bu iş özelinde bir araya geldik yeniden. Yani bu iş özelinde iş arkadaşıyız kendisiyle. Aramızda bundan fazlası yok. Kitabı konuşmaya geldik buraya. İnsanlar burada imza bekliyor. İştahlı bir şekilde bekliyorlar yani. Lütfen toparlayalım her şeyden bir magazin yontma çabası bu nedir? Rica ediyorum arkadaşım, lütfen.
Evet, kitapla ilgili röportaja devam edebiliriz.
Bu kitabı çıkarma fikri nereden geldi?
Şöyle söyleyeyim, önce dünya mutfağını keşfettim. Daha sonra kendi mutfağımızla harmanlayıp yemek severlere açıkçası sunmak istedim ve hikayeleriyle birlikte güzelce yola çıkmış oldum.
Çok güzel.
Evet. Hoş geldiniz, merhabalar. Buyurun, iyi günler. Hoşça kalın. Hoş geldiniz, merhabalar.
Tamam, asma suratını artık ya.
Niye asacağım suratımı? Yılın çiftisiniz diye mi? Çok yakışıyorsunuz diye mi?
Ne? Onunla mı? Biziz ya yılın çifti. Asrın çiftiyiz. Gelmedi böyle çift ya.
Hoş geldiniz.
Bence bir an önce barışın. Çok yakışıyorsunuz, çok.
Çok teşekkürler, iyi günler.
Altın da yükseldi şimdi, alınmaz ki. Bir çeyrek alsaydı mesela takardı. Damat alayı falan yapalım burada ya. Hı?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hani? Ya çok güzel bir kitle. Gerçekten sayende hedefi tutturduk gibi ha. Yani ev hanımları bayağı ilgi gösteriyor. Ha?
Evet evet, altın günü gibi oldu.
Tatlım, nasıl buldunuz lansmanı?
Çok güzel, harika, bayıldık.
Çok büyük emek harcandı.
Evet.
Can'ın da tabii çok büyük emeği var bu kitapta. Ben acaba diyorum hani Polen'le birlikte bir fotoğraf falan mı çeksek ya?
Tabii, çok güzel olur. Haklısınız. Can Bey, kitabın art direktörü olarak sizi de Polen Hanım'ın yanına alsak.
Ya Can, yani gerçekten çok güzel olur. Yani sonuçta bu bizim ortak projemiz. Lütfen. Gel.
Bu ne zilli bir şey bu. Bu çok zilli bir şey yani.
Polen Hanım, Can Bey'le birlikte başka projeleriniz de olacak mı?
Yani bakalım. Sonuçta biz çok uyumlu ve keyifli bir çalışma süreci geçirdik. Neden olmasın diyelim artık.
Arkadaşlar, kitabımızın gizli kahramanı, editörümüz Sanem Hanım'dan hiç bahsedilmedi. Sanem Aydın kendisi burada. Sanem, gelir misin sen?
Canım benim.
Sanem Hanım, sizi daha önce basına yansıyan Can Bey'le samimi fotoğraflarınızdan hatırlıyoruz.
Ben de o konu ne zaman buraya gelecek diye bekliyordum. Çünkü çok geçmişe gittiniz, atladınız sandım.
Adınız aşk dedikodularına karışmıştı Can Bey'le.
Evet, karışmıştı. Normalde ben özel hayatımdan bahsedilmesini hiç sevmem. Ama şu an konusu açıldı, yeri geldi. Bir açıklama ihtiyacı duyuyorum. Çünkü belli ki olaylar başka yerlere gidecek, çarpıtılacak. Vakti zamanında çıkan haberler doğruydu. Evet. Sanem benim sevgilim, kız arkadaşım.
Nasıl başladınız Can Bey?
Bu kadar, başka bir şey söylemeyeceğim arkadaşlar.
Can Bey, ne zamandır birliktesiniz?
Peki nerede tanıştınız? Yakın planda bir gelecek var mı?
Hı hı.
Arkadaşlar bu arada yayın evimizin sahibi aynı zamanda benim kardeşim Yiğit. Gelir misin lütfen? Canım.
Bugün senin günün.
Polen Hanım'ın eski kız arkadaşınız olduğundan haberi var mı?
Arkadaşlar biraz magazinel oldu galiba. Dilerseniz kitabın içeriği ve hikayesi hakkında konuşalım. Yine sonra çıkışta arzu ederseniz sorarsınız. Can Bey de isterse cevaplar.
Evet, kesinlikle. Bu kitap aslında bizim çok daha önceden aklımızda olan bir projeydi. Hatta benim aklıma koyan da Can'dır. Her zaman zaten söylerdi mutfakta ne kadar becerikli olduğumu, hala da öyle. Evet, bu arada yarın Can Divit'in doğum günü. Ve ben de herkesten önce ilk hediyesini vermek istiyorum. Tatlım uzatır mısın?
Kitap 6 ay önce çıksa o zaman da verirsin doğum günü hediyesi diye. Zekice. Şu an şok.
Kitabımı Can Divit'e ithaf etmek istiyorum.
Müthiş incelik ya. <laughs> Ne bileyim.
Değil mi?
Evet, evet.
Değil mi?
Bulgur falan yaparız Can'la. Kanat atarız üstüne.
Bir aşk bir kitaba sığar mı? Hangi aşk romanı anlatabilmiş ki aşkı şimdiye kadar? Yoksa yeniden ve yeniden yazılır mıydı bunca aşk hikayesi? Bunca satır, bunca mürekkep, asırlardır hep aynı derdi dile getirmek için çağlar durur muydu? Her aşk anlatmaya değer demek ki. Ve aşka aşık kalp ne kadar da kıymetli.
Bir kitap anlatır mı bir gün bizi bilmem ama defterler biriktireceğim sana her doğum gününde. Aşkımızdan defterler. Anılarımızdan, içimi titreten bakışlarından, başımı döndüren dokunuşlarından, elimi tutuşlarından, nefesinden, kokundan, gülüşünden, beni ben yapan her şeyinden, aşkımızın çakıl taşlarından küçük küçük döşediğim bir yol olsun bu defterler sana doğru. Kim bilir, belki bir kitap olurlar günün birinde. İkimizi ve gerçek aşkı ilk kez anlatabilen bir kitap. İyi ki doğdun aşkım. Ömrüme güneş gibi, tam kalbimden öptün beni iyi ki. Sen varsın diye uçuyor albatros. Sen doğdun diye gelir ilkbahar bil ki.
Maşallah, maşallah bütün ajans komple buraya taşınmışsınız.
Evet.
Yani masalarınızı da buraya alalım isterseniz. Siz artık hayatınıza yayıncı olarak devam edin.
<laughs> Şakası bile kötü Can.
Ne yapıyorsun?
Biz Can Bey işimize çok bağlı kimseleriz. İşimizi seviyoruz da. İşi sevdiğimiz için de işten... Güliz bir şeyler söylesene.
Evet Can Bey. Yani biz öylesine hava almak için gelmiştik. Yoksa biliyorsunuz yani ajans bizim yuvamız.
Cancığım biz de tam kalkmak üzereydik zaten. Sanem'e bir fikir danışmaya gelmiştik de.
Ya tek birini soramıyor mu o fikri? Hepiniz mi soruyorsunuz aynı anda? Kahvehaneye çevirmişsiniz ya burayı.
Ya çalışanlarını bu kadar sıkma be Can. Hava almak istemişler işte.
Fikri harika, gayet havadar ve ciddi bir iş yeri. İsteyen istediği kadar rahat rahat havasını alabiliyor. Burası da belki ciddi bir iş yeri olsaydı insanlar gelmeye, işgal etmeye çekinirlerdi.
Oldu o zaman. Bize müsaade artık Sanemciğim, çok teşekkür ediyoruz değerli fikirlerin için.
Ben yine bekliyorum Deren Hanım.
Ben de geleceğim sizinle bir dakika. Yiğit, ben bir küçük işim var, onu halledebilir miyim çıkıp?
Tabii tabii.
Tamam oldu ablacığım, görüşürüz.
Oldu. Oldu.
Can otursana ya, ayakta kaldın.
Yok, gideceğim.
Her şeyi anladı. Her şeyi anladı. Şu an her şeyi anladı. Rengi İnanılmaz güzel olacak, göreceksin.
Aynen öyle.
Can.
Seni öğle yemeğine çıkarmaya gelmiştim.
Çok güzel olurdu ama.
Ama
Biz çıkacağız öğle yemeğine.
beraber.
Değil. Beraber değil. Bir yazar var.
Yazarlar.
Onunla görüşeceğiz, yemek yiyeceğiz. Yani amacımız yemek yemek değil. Hani işle ilgili.
İş görüşmesi.
Bahsetmemiştim daha önce.
Evet unuttum çünkü o yüzden. O yüzden.
Sanem geç kalacağız hadi.
Tamam çıkalım. Yavaş yavaş çıkacağız o zaman. O şey.
Nerede yiyeceksiniz?
Nerede yiyeceğiz? Şeyde yiyeceğiz. Nerede yiyeceğiz? Esnaf lokantasında. Kurunun altına pilav.
Pilavın üstü kuru.
Pilav üstüne kuru. Yani bu yazar pirinç müptelası, ben anlamadım. Yani sen sevmezsin, sen Çin yemeği falan yersin.
Sağlıklı hem.
Kuru fasulye pilav candır ya, çok severim.
Evet, yani seni de çağırdık ama biz baş başa yiyeceğiz yazarla.
Evet. Çağıramıyoruz. Bu yüzden çağıramıyoruz zaten. Şimdi bilemiyoruz ki çekingen biri midir? Yani pirince bağımlı yani öyle düşündüğümüz için bir rahatlasın diye baş başa buluşacağız o şekilde.
Ne diyeyim peki? Öyle olsun.
Tamam.
Hadi.
İşlerimi halledip hemen geleceğim, sen merak etme.
Sanem geç kalacağız hadi.
Hemen hemen geldim. Çok zor, çok işlerim. Hemen gideyim halledeyim geliyorum. Yayıncılık çok zor, yayın evi sahipliği. Hoş geldin Sanem. Hoş bulduk. Can. Can. Ne güzel bir sürpriz oldu bu. Buradasın şu anda.
Öf, bir pizza mı söylesek be?
Siz yemeğe gitmemiş miydiniz?
Gittik.
Ne diyor bu zaman pizza falan?
Yani biz yemeğe gittik ama yemek yiyemedik.
Neden?
Doluydu. Çok doluydu. Biz de niye bekleyelim dedik yani gerek yok dedik. İşle ilgili birkaç paylaşımda bulunmamız gerekiyordu birbirimizle. O yüzden kahve içtik, kahveciye gittik. O şekilde oldu.
Öyle oldu. Oldu mu Can? İmzalayalım mı ifademizi?
Talihsiz bir açıklama oldu şu an.
Zor tutuyorum ha kendimi. An meselesi yani.
Hadi ya.
Bu arada çok enteresan şeyler duyduk. Duyduklarımıza da inanamadık. Yazar imza günü istemiyormuş. Değil mi Yiğit?
Çok enteresan.
Evet.
Gerçekten.
Aa, inanılmaz, imza günü istemiyor. Çok özür dilerim. Alo, tam zamanında.
Sanemciğim, selam canım. Eğer Can yanındaysa benimle konuştuğunu anlamasın, tamam mı?
Aha.
Ha, yanında demek.
Ha ha.
Tamam, o zaman ben kısa keseyim tatlım. Biliyorsun Can'ın doğum günü bugün.
Hı hı.
Herhalde bazı planlarınız vardır değil mi?
Aynen öyle.
Sanemciğim, ben yıllarca Can'dan çok uzak kaldım. Hiçbir doğum gününde yanında olamadım. Senden rica etsem bu sene hep birlikte olsak ha? Can'ın yanında olmayı çok istiyorum.
Bugün açılayım diyorsunuz yani her şeyi. Güzel olur evet. Can?
Ah canım. Ne kadar anlayışlısın. Çok teşekkür ederim.
Can gitti şu anda.
O zaman rahat rahat konuşabiliriz. Sanemciğim, ben ailenle yaşadıklarımdan dolayı çok mutsuzum. Yani çok huzursuzum. Onları da bu akşam doğum gününe davet etsem, böylece aradaki gerginliği de bitirsek ha?
Çok teşekkürler. Çok güzel düşünmüşsünüz ama ailemin kabul edeceğini sanmıyorum.
Sen orasını bana bırak tatlım. Ha, bu arada partiyi evde yapıyoruz. Yani adresi biliyorsun. Akşam görüşürüz.
İnanılmaz ya. Şaka gibi. Gerçekten. İsmini falan değiştirsin ya. Emrivaki falan yapsın adını. Ben bir ajansa çıkıyorum, tamam mı?
O zaman finans sende, tamam mı?
Ben de.
Görüşürüz. Selam Sanem. Benim işim var.
Emre Bey. Can. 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 Can yapma ama böyle ne olur.
Ha, neyi yapmayayım Sanem? Ne yapmayayım ya? Ne yapmayayım yani? Ya ben ne yapıyorum ya? Gizemli gizemli orada bir hareketler, bir şeyler, telefonla konuşmalar, garip garip haller, garip garip bakmalar, bir şeyler. Elinden geleni yapıyorsun ya benim sıtkım sıyrılsın diye.
Yani...
Ben gerçekten çok sıkıldım Sanem. Vallahi çok sıkıldım bu işlerden ya.
Can nereye gidiyorsun?
Daha evine gidiyorum, biraz kafamı dinleyeceğim. Yarın da haberleşiriz, tamam mı?
Yarın mı? Akşam doğum günü var, olmaz.
Ben yabaniyim biraz. Doğum günü kutlaması falan zaten sevmiyorum. Tamam.
Can neden böyle yapıyorsun ama ya?
Sen bir işler mi çeviriyorsun benim arkamdan? Bir organizasyonlar falan bir şeyler. Hı?
Nasıl ya? Nasıl anladım? Ben sürpriz yapacaktım ama sana.
Dua et anladım. Yoksa sürprizi ben yapacaktım aşağı gelip.
Sen ne kadar kıskanç birisin Can.
Öyleyim, bir itirazım var.
Hayır yok. Tamam artık sürprizi kalmadı. Ben söyleyeyim artık sana. Ben Hüma Hanım'dan izin aldım. Akşam evde baş başa, yani senin evinde baş başa doğum günü kutlayacağız.
Ve baş başa bir zahmet öyle olalım zaten.
Saat 8'de beni evden alır mısın?
Haliyle bir centilmen olarak tabii ki.
İyi o zaman ben artık sürprizi kalmayan doğum günü için hazırlığa başlayayım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Görüşürüz. Of be sürprizdi. Çok iyi sürpriz yapıyorum ben ya bu arada.
Hı hı.
İyi ki doğdun. Şu an değil. Sürpriz işte bu.